Herkese merhabalar. Ak Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü yayınımızda dolar endeksi ve Çin'in Evergrande krizi ile ilgili alacağı önlemlerin dolara etkilerine bakacağız. Ardından daha önce önerdiğimiz uranyum hisseleri ve şu anda revaçta olan havayolu hisselerini inceleyeceğiz. Eğer e, grafiklerimize dönersek ilk olarak bakacağımız, göreceğimiz grafik e, geçtiğimiz hafta Evergrande'ın ödeme, kupon ödemesini kaçırdığı tahvilin grafiğini göreceğiz. Fiyat grafiğini göreceğiz. Aslında burada bakın ilginç bir durum söz konusu. Şöyle ki biz bu Evergrande hikayesini aslında ne zaman bir krize dönüştüğünü gördük? Geçtiğimiz iki hafta içerisinde, değil mi? Yani sadece şu bölgede. Oysa bakın piyasa bunu ne kadar önceden görmüş ve fiyatlamaya başlamış. Ta Haziran ayında fiyatlar yüz dolar civarındayken bu bononun, bu tahvilin fiyatı tıkır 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 aşağı doğru hızla gelmeye başlamış. Çünkü o zamandan zaten piyasa bu şirketin zorluk içinde olduğunu görmüş ve aşağı doğru gelmiş. Ve işin ilginç tarafı o, o zamana kadar ne Çin hükümeti bu konuda bir önlem almış ne de e, yazılı basında veya görsel basında bununla ilgili haberler çok fazla çıkmıştı. Sadece bir iki ufak yazı vardı. Şurada da krizin patladığı yer, aslında zaten dibine geldiği yer. Peki şimdi bundan sonrasında ne olur? Bundan sonrasında e, olacak olan işlerden bir tanesi şöyle gelişebilir. Daha önce tıpkı e, iki bin sekiz mortgage krizinde olduğu gibi e, toksik varlıkları ana şirketten devlet ayıracak gibi gözüküyor ve başka bir şirket altında ama kendi sorumluluğu altında toplayacak. Ondan sonra da e, bu toksik varlıklardan arındırılmış olan ana şirketi, asıl şirketi ise operatif hale getirecek. Yani ana işini faaliyet e, alanında iş yapmasını sağlayacak gibi gözüküyor. Eğer böyle olursa, <coughs> pardon, eğer böyle olursa e, muhtemelen mortgage piyasasındaki, emlak piyasasındaki e, ısınan sular biraz soğuyacak ve piyasada biraz daha stabilizasyon hakim olacak gibi gözüküyor. Şimdi ilk yapılacak iş e, piyasayı stabilize ettikten sonra Çin hükümeti bu durumda e, ihtiyaca göre e, ortamı biraz daha finansal yapıları, yapıyı biraz daha güçlendirmek için muhtemelen karşılıklı zorunlu karşılıkları düşürme yoluna gidecektir. E, geçmişte de bunu yapmıştı. Belki bir round daha aynısını e, göreceğiz. Hatta buna çok ihtiyaç olur mu bilmiyorum ama e, bunun devamında olasılıklardan bir tanesi de faiz indirimine gideceği, gidebilmesi. Ama bu şu anda benim için gerçekten çok uzak bir olasılık. Çok şu anda bunu fiyatlamamak gerekir. Peki, eğer bu dediğimiz işleri yaparsa Çin hükümeti, o zaman ne olur piyasada? Bizi daha çok ilgilendiren şeylere gelelim. Yani bu tamam, kimse de bizim tanıdığımız kimse de Evergrande bonosu yok ve bu saatten sonra hiçbirimiz de bunu almayız. Bizimle ilgili olan enstrümanlara baktığımızda ne göreceğiz?
Bakın şimdi bu e, Çin yuanının grafiğini gösteriyor bize. Gördüğünüz gibi e, uzunca bir süredir son zamanlarda gördüğü en düşük seviyelerde işlem görüyor dolar yuan paritesi. Ve baktığımızda e, burada Bollinger Band genişliğinin gördüğünüz gibi son üç ayda son zamanların en düşük seviyesinde seyrettiğini ve band genişliğinin açılmadığını görüyoruz. Yine teknik analizden biraz anlayanlar bileceklerdir. Bollinger Bandlarının daraldığı yerler volatilitenin düştüğü e, ve daha sonra gelecek yüksek volatilitesi, volatilitenin habercisi olan yerlerdir denir. Dolayısıyla burada üç aydır böyle devam eden düşük bir düşük volatiliteli olan bir ortam var. E, büyük olasılıkla burada önümüzdeki aylarda en azından şuradaki gibi volatilitenin arttığı, Bollinger Bandlarının açıldığı bir ortam göreceğiz. Şimdi bu Bollinger Band hikayesini de e, çok fazla hani buna bakarak trade etmek çok doğru değil bence ama ne zaman önemli bu biliyor musunuz? Tam da böyle zamanlarda. Hatırlanırsa daha önceki yayınlarda ve yazılarımızda bahsetmiştik. E, iki kere altında, bir kere de gümüşte o sert satışları bize e, sert satışları görmemizi sağlamıştı Bollinger Bandı. Tam işte bu şekilde uyarmıştık. Bollinger Bandları çok daraldı. Buradan büyük bir hareket gelecek gibi gözüküyor. Bizim beklentimiz aşağı yönlü olur demiştik. Gerçekten de takip eden haftada bu hareketler gerçekleşmişti. İşte şimdi de e, Çin yuanı için buna benzer bir durum söz konusu ama bu hafta mı olur, sonra mı olur onu bilemiyorum. Fakat hem teknik görünüm bu şekilde hem de temel görünüm demem, demin bahsettiğim gibi e, eğer e, Çin'de yuan likiditesini bollaştırıcı bir e, durum oluşursa o zaman bir anda dolar yuan paritesi hızlıca yukarı doğru gider. Bu da dolar endeksini arttırır mı acaba? Dolar endeksini arttırır bence. Neden? Çünkü bizim bildiğimiz normal dolar endeksi standart D X Y içinde e, Çin yuanının yeri yok. Ama nerede yeri var biliyor musunuz? Bakın şu e, Trade Weighted Nominal Broad Dollar Index dedikleri e, Amerika'nın ticaret ortağı olan ülkelerin para birimlerinin dolara karşı e, bulunduğu bir sepet var. Buna ticaret ağırlık, ağırlıklandırılmış bir e, dolar endeksi diyorlar ve şimdi ekrana getireceğim. Gördüğünüz gibi e, şöyle getireyim. Buradaki mesela iki bin yirmi senesinde şuradaki de ağırlıklarını gösteriyor. Mesela yüzde bir kırkını Avustralya doları oluşturuyormuş. Peki Çin nereye kaçı oluşturuyor? Çin yüzde on üç nokta yetmiş birini oluşturuyor. Kanada doları yüzde on üç nokta otuzunu oluşturuyor. Bir de şurada on üç altmışla yetmişle hatta Meksika pesosu var. Gördüğünüz gibi bir de euro dolar var zaten. Euro, euro dolar paritesi gibi düşünün. Dolayısıyla en yüksek ikinci e, yeri taşıyan Çin yuanı aslında e, şu hangisinde? Beyaz çizgide. Dolayısıyla eğer Çin yuanı zayıflar, dolar eğer güçlenirse ister istemez bu beyaz çizgide yukarı doğru bir hareket olacaktır. Beyaz çizgide olan yukarı hareket Doğal olarak bu iki dolar endeksi arasındaki e, korelasyon itibariyle mavi çizgiyi de, yani bizim bildiğimiz D X Y'yi de yukarı doğru sürükleyecek ve böylece bu da majör paralarda satışa neden olacaktır. Ve buna karşılık hem emerging market paralarında hem de e, euro dolar gibi, sterlin dolar gibi, dolar yen gibi paralarda da e, doların güçlenmesine neden olacaktır. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde hem tapering hikayesiyle birlikte gelen e, fa- Amerika'daki faiz artışı sonucu görecek, görme ihtimalimizin olduğu dolar endeksindeki artışa ek olarak artık bir de yan taraftan gelen e, Çin'in atacağı adımlar nedeniyle tetiklenecek bir dolar rallisi. Aslında zayıf yuan karşısında do- doların göreceli olarak güçlenmesi nedeniyle tetiklenecek bir dolar endeksi rallisi söz konusu olacak gibi gözüküyor. Buradan e, çok kısaca faizlere geçmek istiyorum. Amerika, Amerikan on yıllık faizini konuşmak istiyorum. Hatırlanacak olursa ya daha önceki yayınlarımızda bu faizin bir kırk beşlere kadar gelebileceğini söylüyorduk. bir kırk beş bir elli arası olacağını söylüyorduk. Gördüğünüz gibi hatta şurada aslında, özür dilerim şöyle yapayım. İlk gün Cuma günü bir kırk altıya kadar geldikten sonra bugünkü hareketle tekrar yoluna yukarı doğru devam ediyor. Bizim beklentimiz aslında bu bölgede faizin biraz konsolide olması ve bir miktar geri çekilme yapması yönünde. Çünkü artık birçok şey fiyatlandı ee, ve baktığımızda da bu fiyatlamaya istinaden artık dolar endeksi daha fazla hızlıca yukarı gitmiyor. Altın bile, gümüş bile yükselen faize rağmen daha fazla satış görmüyor. Çok büyük olasılıkla bu önümüzdeki bir iki gün içerisinde faiz kompleksinde bir geri çekilme göreceğiz. E, ama, ama burada daha sonraki dönemde bizim hedefimiz e, nominal faizin, yani şurada gördüğümüz e, on yıllık tahvil faizinin yine bir seksen bir yetmiş beş bölgesine kadar ilk olarak e, çıkacağı. Buradaki birinci önemli direnç e, bir kırk beş bölgesiydi. İkinci önemli direnç bir seksen bölgesi. Bundan sonrası için tekrar e, değerlendireceğiz o zamanlar geldiğinde. Bir de e, reel getiriye bakalım altınla ilgilenenler için. Gördüğünüz gibi reel getiri de yukarı doğru hızlı bir atak yaparak şuradaki kanalın ötesine gitti. Bu da beklenen bir şeydi. Yani e, reel getirideki yükseliş beklediğimiz bir hareketti. Şöyle getireceğim. Şöyle çizdiğim zaman daha rahat görünüyor. Ee, üzerine kadar gitti. Büyük olasılıkla buralara kadar tekrar bir geri çekilme gördükten sonra reel getiride de yükseliş göreceğiz. Bu da bize şunu gösterir. Büyük ihtimalle yine bu dediklerimizin gerçekleşmesi koşuluyla e, altında bir kez daha yukarı doğru bir koşu olacağını tahmin ediyorum. Ve bu koşu bizi e, çok rahatlıkla şuradaki e, hareketli ortalamalara kadar getirir diye düşünüyorum. Şöyle göstereyim.
Şuradaki, özür dilerim bunu da basamadım. Ha, şöyle getireyim. Şuradaki hareketli ortalamalara kadar getirecektir. Yani biz burada bin sekiz yüz bin sekiz yüz on beş arasındaki tıpkı şurada görce-, görmüş, görmeyi beklediğimiz rally gibi bir kez daha rally olur diye düşünüyorum. Ancak buradaki hareketler son derece kısıtlı ve riskli yükselişler olacaktır. Çünkü faiz kompleksindeki yükseliş aynı zamanda dolardaki yükselişi destekleyecek ve altın ve gümüş üzerinde baskının devam etmesini sağlayacaktır. Şimdi emtia cephesinde bir tane daha son bir gelişme var. Onu da e, söylemek istiyorum. Bu bir e, trade imkanı verebilecek bir durum bize. Bu gördüğümüz grafikte e, bu histogramlar Brent petrolde birinci ay ve altıncı ay arasındaki fiyat farkını gösteriyor. Yani spread'i gösteriyor. E, diğer iki çizgi ise mavi çizgi aktif vadeli kontrat, altı, e, şey, e, kırmızı çizgi ise altı ay sonraki vadeli kontratı gösteriyor. Gördüğünüz gibi burada e, spread için önemli bir seviye şuradaki üç dört dolar arasındaki bölge. Buralarda bile iyi çalışmış. Hatta geçtiğimiz iki sene içerisinde de ne zaman bu koridora gelinmiş, üç doların üzerine gidilmiş, dört dolar bölgesine gelinmiş, her seferinde spread aşağı doğru gelmiş. Ve hatta spread aşağı gelirken burada şöyle bir korelasyon da dikkat çekiyor. Spread'in aşağı geldiği dönemler aslında e, fiyatların da düştüğü zamanları gösteriyor. Ve spread'in tekrar yukarı genişlediği yerlerde fiyatların yukarı gittiği bölgeleri gösteriyor, zamanları gösteriyor. Biz şu anda neredeyiz? Şu anda fiyatların yukarı gittiğini biliyoruz. Dünyadaki enerji krizini daha önceki yayınlarda anlatmıştım. Yazılarımızda da bahsediyoruz. Dolayısıyla dünyada belirgin bir enerji problemi, enerji yetersizliği söz konusu. Enerji problemi demeyelim. Enerji yetersizliği söz konusu. Dolayısıyla e, doğalgaz, işte e, petrol, her türlü petrol, işte kömür falan gibi enerji yakıtlarının hepsi yukarı doğru gidiyor. Şurada da zaten her ikisinin grafiğini görüyorsunuz. E, hızlıca yukarı gider şekilde. Ve şöyle getirdiğim zaman e, aradaki spread'e baktığınızda aradaki spread artık kırmızı bölgeye girmiş vaziyette. Bugünkü e, yazımda TradeAll e, web sitesinde de paylaştım. Arzu edenler oradan bakabilir. Biraz agresif bir yükseliş olduğu için ve özellikle kısa vadeli kontratlarda daha güçlü bir fiyatlama olduğu için, ki buna biz backwardation diyoruz. E, güçlü bir backwardation olduğu için şu anda henüz üç seksen üç doksan civarındayken spread, bunu pek, e, satmak, spread'in daralacağına yönelik pozisyon almak biraz erken gibi gözüküyor bana. O yüzden bunun dört ve beş arasına gittiğini görürsek yavaş yavaş daha sonrasında yeni pozisyonlar alarak ortalama yapacak şekilde arkada cephane bırakırsak şöyle ki yakın vadeli Brent kontratını satarak aynı sayıda uzak vadedeki Brent kontratını alırsak piyasaya göre nötr pozisyon almış olur ve aradaki spread'in daralmasından para kazanmaya çalışırız. Bu yöntemlerden bir tanesi.
Daha az para kazanırsınız ama daha az para kaybedersiniz nispeten tek başına pozisyon yapmaya göre. O yüzden biraz daha güvenli olarak addedilir. Tabii tercih meselesi. Ben bu işi çok iyi yapıyorum diyenler varsa her zaman e, future kontratlarında trade edebilirler. Şimdi buradan izninizle e, hisse senetlerine geleceğim. Evet, şimdi Covid'in artık e, uluslararası arenada etkilerinin biraz daha azaldığını ve insanların artık daha fazla mobil olduğunu biliyoruz. Hatta en son olarak Amerika'nın belirli şartları karşılayan e, işte turistlerin ülkeyi ziyaret edebileceğini açıkladığını biliyoruz. Bununla birlikte havayolu şirketleri çok daha artık e, yoğun çalışıyorlar, daha fazla uçuyorlar. Uçuşlar her zamankinden daha fazla dolu. Şimdi bu baktığımız grafikte e, en üstteki çizgi e, havayolu endeksi. Avrupa'nın havalı Avrupa ve Doğu Avrupa ve işte emerging marketlerin havayolu endeksini gösteriyor. Mavi çizgi Stoxx altı yüz endeksini gösteriyor Avrupa'da. Turuncu çizgi ise e, Stoxx altı yüz perakende endeksini gösteriyor. Gördüğünüz gibi Covid öncesi döneme göre baktığımızda bunların hepsi, e, hepsi değil, şu ikisi yukarıda. E, şey Stoxx altı yüz endeksi yüzde on iki buçuk yukarıda, perakende endeksi yüzde yirmi altı buçuk yukarıda. Ama e, havayolu endeksine baktığınızda aslında yüzde on altı ekside. Fakat burası artık neden? Önce şunu söyleyeyim. Neden eksideydi? Çünkü havayolu şirketleri maalesef eskisi kadar iş yapamıyordu. Çünkü insanlar bir yere, bir yerden bir yere gidemiyordu. Çünkü gittiği yerde bekleme süresi var, işte e, e, gözetim süresi var, orada otelde kalacak, İngiltere'deki gibi falan bir sürü hikaye vardı. Ama şimdi onların önemli bir çoğunluğu kalktı ve muhtemelen önümüzdeki süreçte hepsi kalkacak. Dolayısıyla artık insanların seyahat için önünde hiçbir engel kalmayacak. Bu da en çok kime yarar? Otelcilere yarar, seyahat şirketlerine yarar, hava yollarına yarar. Bu anlamda burada bugün zaten hem Avrupalı hem Amerikalı hava yollarında önemli bir hareket görüyoruz ama bunu zaten sabah yazmıştım ben. E, hala buradaki e, Avrupalı havayolu şirketlerinde ciddi bir potansiyel olduğunu düşünüyoruz. Dönüp baktığımızda kim bu Avrupalı havayolları şirketleri dediğimizde bakın Ryanair bunlardan bir tanesi. International Consolidated Airlines Group bunlardan başka bir tanesi. Deutsche Lufthansa yine başka bir tanesi ki burada e, yakın zamanda bedelli his, e, sermaye artırımı yapıldı. Fiyat bir kez daha aşağı geldi. Şu anda girmek için daha iyi yerlerde. Bir tanesi Wizz Air, bir tanesi EasyJet. Bunların hepsi e, bizim e, işlem platformumuzda bulunan hisseler ve e, önümüzdeki zamanlar için gerçekten hala yukarı yönlü ciddi anlamda potansiyel teşkil eden e, şirketler. Aynı şekilde bu da S and P beş yüzün e, Amerika'daki havayolu şirketlerinden oluşan e, havayolu e, alt endeksi. Bunun içinde de kimler var? Alaska Airlines var, Delta Airlines var, e, Southwest var, American Airlines ve e, Ne var? Bir tane daha var. United Airlines var. Bunlar da hala şuradan kalkış başlamış olsa bile bence hala çok ciddi anlamda ta yukarılara kadar, buralara kadar e, bir potansiyel taşıyor. Onu da yüzdesel olarak şöyle söylersek biraz daha akılda kalıcı oluyor galiba. Şöyle bakalım. Gittiğimizde yaklaşık yüzde on beş on altılık yukarı doğru bir potansiyeli var. Bunlar da hisse senedi olarak hisse senedi portföylerimize bulunması gereken hisselerden bazıları. Son olarak da geçtiğimiz haftalarda uranyum hisselerinden bahsetmiştik hatırlarsanız. Bunlar işte aşağı doğru geliyor, yavaş yavaş alıma başlamak gerekiyor demiştik. Çok güzel rally yaptı bir tur. Şimdi e, bunları ufak ufak aslında e, almaya başlamak gerektiğini düşünüyorum. Şöyle ki onları da mesela bu dediğimiz e, uranyum E T F'i içinde dünyanın çeşitli yerlerinden uranyum üreticilerinin bulunduğu bir E T F. Gördüğünüz gibi hareketli ortalamasına kadar sarkmadı ama ne demiştik? Zaten yirmi dört yirmi iki dolar arasından alınır demiştik. İkinci alım için on dokuz yirmi dolar demiştik. Henüz buraya gelmedi. Birinci bölgede şu anda konsolide oluyor. Burası hala alım için e, uygun seviyeler olduğunu düşünüyorum. Ne yukarıya giderek marj kaybettirdi ne de şimdilik aşağı gelerek zarar ettirmiş vaziyette. İlk parti alım için U R A hissesi makul gözüküyor. Bunun haricinde e, ne vardı ben size söyleyeyim. Şöyle C C J ile getireceğim. Cameco hissesi var. Çok bilinen bir hisse değil ama bilinen bir, aslında bu kendi evreninde bilinen bir e, uranyum hissesidir bu. Gördüğünüz gibi burası da bugün yukarı doğru bir hareket yapıyor ve e, hareketli ortalamaların hemen üzerinden hareketleniyor. E, başka bir hisse daha söyleyeceğim. Uranyum Enerji hissesi, Uranyum Energy diye geçiyor. Bu da gördüğünüz gibi yine burada bir omuz baş omuz formasyonu oluşturuyor gibi. Eğer omuz baş omuz formasyonu oluşursa başımız dert. Çünkü aşağı doğru hızlıca gelmesi gerekecek ve buralara kadar belki de gelmesi anlamına gelir. O yüzden ihtiyatlıca bu bölgelerden alın yapılacak ilk alımlarda ikinci alımlar için şu iki yüz günlük hareketli ortalamayı takip etmek lazım. Sevgili dostlar, bugünkü yayınımızda e, dolar endeksinde neler olup bitiyor, kim dolar endeksi üzerinde etkili olabiliyor, en son dinamikler nelerdir, bunu konuştuk. Ondan sonrasında e, emtia tarafında faizin, Amerika'daki faizin altın ve gümüşe olan etkilerini bir kez daha güncelledik. E, petrol tarafında önümüzde fırsat olarak gördüğümüz bir spread trading stratejisini konuştuk. Ayrıca hisselerde de hava yolları şirketi hem Avrupa hem Amerika'da hava yolları şirketlerinin durumlarını ve ayrıca uranyum hisselerinin durumlarını konuştuk. Umarım faydalı olmuştur. Herkese iyi günler diliyoruz. Hoşça kalın.